bin yedi yüz on bir yıllarında Ermeniler tarafından bu hamam kuruldu. Onların eseridir. Ondan sonra Osmanlı döneminde biliyorsunuz Ermeniler göç etmesi durumunda savaş dolayısıyla Osmanlı tarafından ele geçirildi. Hamam olarak kullanılıyor. Tarihi bir eserdir. Restore olarak e, nasıl diyelim bu konuyla ilgili e, sıcak su, su mevcut. E, bu konuyla ilgili vatandaşlarımız rağbet ediyor. Hem sağlık açısından güzel bir eser, güzel bir hamam tavsiye ediyoruz. Bu eseri gelip görmeleri, buradan faydalanmaları tavsiye ediyoruz.
Sen nasılsın? Hoş geldin. Nereye geldin? Erkan hastaneye gitmiş, üniversiteye. Oo, çayın var. Benim sevgiler. Halı yapıyorsun. Halı.